Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma öncelikle hoş geldiniz. İlk defa beni izleyenler için ismim Pınar. Ve bugün çok güzel bir haberle açıyorum. Pınar Tufan Makeup hesabımı geri aldım. Ya 3 ayda uzun bir süre sizlerden ayrı kaldım. Ama bunun Allah'ım konuşamıyorum. Heyecandan konuşamıyorum. Bunun için de farklı yollardan hesaplar açtım. İşte Pınar TFN Makeup falan neyse. Allah'ım ne diyordum, heyecanlandım bir anlatamıyorum. Ya sizinle iletişimi koparmamaya dikkat ettim yani, öyle söyleyeyim. Sonunda Instagram bana acıdı ve sayfamı geri verdi. Yani sanırım Instagram'da video yollanıyormuş. Bana bunu bir arkadaşım söylemişti. Ben video gönderiyordum, gönderiyordum, hata veriyordu. Sürekli hata, sürekli hata, sürekli hata. En son gönderdim. Ha, kabul etti, kabul etti, kabul etti. Dedim ki Pınar bunu YouTube'da kutlamalısın dedim ve kutlayacağım şimdi. Şimdi evde söz, nişan gibi etkinlikleri olanlar bu videoyu izlesinler. Ben evde kuaföre gidemeyen, kendi imkanlarıyla makyaj yapmak isteyen kızlarımıza evde söz ve nişan işte istemek gibi etkinliklerde kullanacakları makyajı anlatacağım. Şöyle biraz yaklaştım size arkadaşlar. Oldum bilmiyorum. Ben her iki açıya da bakmak zorundayım. Doğru açıyı bulmam için şimdi kaşlarımı tarıyorum. Şu tarafında pek fazla bir şey yok. Onunla ilgili bakın çok fazla, hatta hiçbir şey yok. Arkadaşlar kaşımda Benefit'in kalemi ve şu jelini kullanacağım. Bunlar Sephora'da satılıyor. Evet, uygun fiyatlı değil. Çok üzgünüm uygun fiyatlı olmadığı için. Diğer markalarda da var. Bakabilirsiniz. Yani bunun için ekstra bir şey gerekmiyor. Yani evet, kaşlar benim için çok önemli. Çok düzgün dursun istiyorsanız alabilirsiniz. Onun dışında L'Oreal'inki çok güzel ama L'Oreal inanın şu sıralar Benefit'te yarışıyor. Yani ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum ama çok yüksek. Hatta geçen gün bir pudra paylaşmıştım. 330 lira mı neydi? <laughs> Yani sen L'Oreal'sın demek istiyorum ama bilmiyorum yani. Şöyle bakın yakından. Arkadaşlar dolduruyorum. Elime şöyle bir kalem aldım. Pardon Allah'ım hiç konuşamıyorum. Heyecandan heyecandan diyorum. Şöyle bir ayna aldım. Bunu da tamamlayacağım makyajımı.
Şuraları dolduruyorum. Kaşlarınız çok problemli değilse arkadaşlar doldurmanız yeterli. Eğer çok problemliyse, birkaç çizimine ihtiyacım var, işte benimki çok kötü duruyor diyorsanız eğer, bence hiç o yola girmeyin. Yani dışarıda çok güzel kaş yapanlar var. Onlara kaşlarınızı isteme gününüzden önce veya söz nişan, davet, işte her neyse onlara yaptırabilirsiniz. Benim çok kaşımda problemim yok yani, o konuda biraz şanslıyım galiba. Acaba Instagram hesabımı ele geçiren ne yapmıştır? Çok merak ediyorum. Çünkü ben her gün o ızdırabı yaşıyordum. O ne yaptı ben çok merak ediyorum. Bir numarası var mı? Mesaj atsam mı diye <laughs> düşündüm. İşte sonunda aldım hesabımı falan <laughs> diye. Sonra vazgeçtim. Kaşlarımı hazırladım. Bu şekilde oldu. Şöyle yakından bakmak isteyenler için oldu. Ve şimdi kaşımın altını şöyle bir temizleyeceğim. Ondan sonra da makyaja başlayacağım. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Ben dediğim gibi iki tarafa birden bakıyorum. Şu şekilde oldu. Beğendiniz bilmiyorum ama şimdi bu arada arkadaşlar bakmayın öyle fake şey hesaplara. Onların da normal günlük makyaj uygulanmıyor. Tabii ki tarz makyajlar uygulanıyor. Çok güzel oluyor onlar bu arada. Siz kendiniz kullanabileceğiniz ürünleri hazırlayın. Ve hani durumum yok, ben şey gidemiyorum ya, kuaföre güvenmiyorum vesaire. İşte aradığınız make-up artiste müsait değil. Benim gibi. <laughs> Şimdi ondan sonra kendiniz bir şekilde hazırlanın. Zaten çok heyecanlı olacaksınız. Çok güzel bir başlangıç olacak sizin için. Bu şekilde hazırlanabilirsiniz. Kaş altımı hazırladım. Bakın arkadaşlar. Zoeva'nın Cocoa Blend isimli far paletini uygulayacağım. Buradaki renkler idealdir arkadaşlar. Bakın. Bu hepinizde olmalı. Onu söylüyorum size. Ne yapın edin, alın, alın. Yani yüksek fiyatlı farlara 5 çeker. Huda'dan sonra benim ikinci sıradadır Zoeva. Siz de bir bakın. Yani ne demek istediğimi aldıktan sonra daha iyi anlayacaksınız. Renklerine falan bakınca, yani mesela şunu nerede kullanacağım diyorsanız, mesela nişan elbiseniz bu renktir. Veya yani nişan elbiseniz bu renktir, bu renktir ya da bu renktir.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Mesela onlar için de alternatifler var, istiyorsanız deneyin bir. Daha doğrusu aldıktan sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ben başlıyorum arkadaşlar. Bu tarafları hızlı geçebilirsiniz. Çok yani benim ilgilendirmiyor, farı nasıl dağıttım falan diyebilirsiniz.
Her tona uyabilecek, her tene uyabilecek sıcak tonlarda bir makyaj yapacağım arkadaşlar. Öncelikle zemini hazırlıyorum. Bakın gayet iyi. Daha sonra geçiş yaparken şu rengi kullanacağım arkadaşlar. Yakından görmek isteyenler için çok güzel bir far. Onu da yavaş yavaş dağıtacağım. Öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç dokunmadan farları dağıtacağım. İki rengi karıştırdım birbirine ve dağıtacağım. Evet arkadaşlar, göz makyajını bitirdik. Bak görüyorsunuz, bakın şu kısmına ışıltılı far uyguladım ve çok güzel durdu. 3 sade 3 far kullandım arkadaşlar. Açık, koyu ve ışıltılı far. Hani çok vaktim yok ya Pınar beni uğraştırma işte, sana da hani kimseye böyle yük olmak istemiyorum, işte kendi makyajımı kendim yapmak istiyorum diyenler bu videoyu kaçırmasınlar. İzleyin arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben siz söyleyin adını ya. Maskarayı en son süreceğim. Biliyorsunuz o benim taktiğim. Şimdi fondöten olarak MAC'in Studio Fix Fluid SPF 15 içeren, şöyle göstereyim size. Maskarası, pardon, Allah maskara diyorum ya, hep unutuyorum ya Rabbim. Fondötenini uygulayacağım. Bunda satarken kızlar dedi ki fırçasını istiyor, pompasını istiyor musunuz dedi. Allah'ım çok karıştırıyorum ya Rabbim. Yok dedim, ihtiyaç oluyor mu ki fırçasına falan dedim. Demez olaydım. Fırçasına gerçekten ihtiyaç oluyormuş arkadaşlar. Süngerle yedireceğim. Şöyle bir süngerim alıyorum.
Şöyle. Bunu iyice bir yedireceğim arkadaşlar. Merak ediyorum açıkçası nasıl duracak falan diye. Bu arada elimdeki aynayı da elime alayım. Şimdi bu sünger MAC'in süngeri ve efsane bir sünger. Ben yıkayıp yıkayıp kullanıyorum. Şöyle. Allah'ım, efsane bir sünger gerçekten. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Çok iyi bir sünger. Tabii böyle olunca şimdi şey hayalet gibi. Şimdi makyaj bitince efsane olacak ama. Arkadaşlar, fondöten efsane durdu. Şimdi kapatıcı uygulayacağım. Şöyle elimin üzerine aldım. Yine şu arkadaşımı da görevlendiriyorum resmen. Kapatıcıyı gösterdim mi? Gösterdim diye hatırlıyorum. Şu kapatıcı. Prolong Wear. Zaten görüyorsunuz. Çok az kaldı içinde. Bitti yani. Benim uzun süreli göz altlarında kullandığım efsane bir kapatıcı. Şöyle yapalım. Ve Missha'nın Juicy Pink isimli Allah'ın şeyi, Allah'ım konuşamadım. Kapatıcısını uygulayacağım. Şöyle uygulayacağım.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kontür ürününü yaydık. Şimdi allığı uygulayacağız. Allıkta da Nudestix markasını kullanıyorum ben. Burada bu kir değil. Eli resmen öyle oldu kullanan arkadaşın. Şöyle elim alıyorum. Elim alıp yedirmesi daha kolay oluyor arkadaşlar. Ben daha çok seviyorum. Şöyle. Bakın şöyle elimin üzerine aldım. Şöyle iyice yayacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl nasıl pigmentli. Bunlara hiç böyle görüntüne bakmayın. Birazdan yedirince anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, yoğun uygulanmış olabilir. Görüntü dediğim gibi asla rahatsız etmesin. Bronzer rengiyle de karıştırıyorum biraz. Bakın. Evet. Sephora'nın 01 numaralı kalemini uygulayacağım. Şöyle dışarıdan, dış çerçeveden hat belirliyorum ve bakın gayet güzel oldu. Hafif bir parlaklık vermesi için de Estee Lauder'ın bu rujunu uygulayacağım. Ya bu bir şey değil arkadaşlar. Bu arada şöyle göstereyim size. Herhangi bir pembe ruj da olabilir. Golden Rose'un pudrasıyla da makyajımı sabitleyeceğim. Şimdi fırça var. Fırçayla sabitlemek isteyenler olabilir. Şunu ben biraz elimi alıp biraz yayacağım. Şuraya da aynı işlemi yapıyorum. Göz altlarıma da aynı işlemi uyguluyorum.
Şurayı da uygulayayım. Evet. MAC'in maskarasını uyguluyorum. Yeni çıkan maskarası. Çok güzel bir maskara bu arkadaşlar. Dil makyajım bitti. Nasıl buldunuz? Dilerim beğendiniz. Ya dediğim gibi 3 adet far kullandım. Yani bir paletteki 3 tane farı kullandım. Bunu, bunu ve bunu, şu alt sıradaki 3 tane farı kullandım. Zoeva'nın bu paleti gerçekten çok iyi arkadaşlar. Hiç vazgeçilmez. Yani benim için vazgeçilmez bir ürün. Dediğim gibi şöyle yakından da bakın. Bakın ilk makyajsız halimi hatırlayanlar daha iyi anlayacaklar ne demek istediğimi. Hepinize sevgiler diliyorum. Ve şeyi Instagram hesabımı geri aldım. Dediğim gibi beni oradan takip edebilirsiniz. Pınar Tufan Makeup diye. Bir de şu an şunu söyleyeyim. Şimdi make-up artistlerin hepsi ama hepsi kendilerine makyaj yapmayı çok sevmezler. Yani hepsi yani sıkıldıkları için uzun zamandır hani yap makyaj yap makyaj yap yap makyaj yap. Kendilerine pek makyaj yapmazlar ve çıkabildikleri genelde en iyi halleriyle çıkmak isterler. Bana diyorsunuz işte sen başkalarına daha iyi makyaj yapıyorsun, niye kendine makyaj yapıyorsun? Ben başkasına makyaj yapmayı çok seviyorum. Kendime makyaj inanın zar zor yapıyorum. Yani bazen bir allık sürüyorum, bir ruj sürüyorum. İnanın fazlası yok. Ama bir başkası böyle karşıma geçtiği zaman ona böyle güzel görünmesini sağlamak, güzel olduğunu hissettirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum ve sonuç zaten mükemmel biliyorsunuz.
İşte böyle benim anlatacaklarım bu kadar. Ama görüyorsunuz yine gayet iyi oldu. Hepinize sevgiler diliyorum. Mutlulukla kalın, huzurla kalın, sağlıklı kalın.